Buyurun, kestane kebap buyurun. Kestane hasadımız başlamış bulunmakta. 2022 kış sezonunda açılmış bulunmakta. Bu süreçte Aşıklar Sahili girişinde kestane satışımızı yapıyoruz. Kestane fiyatları bu sene biraz yüksek. Geçen seneye kıyas ettiğimiz zaman bayağı bir fark var. Geçen sene 60 liraya 65 liraya aldığımız kestane 100 lira bandında ilerliyor. Kestane bol olursa fiyatlar düşer muhakkak. Yalnız kestane bu şekilde az giderse fiyatlar çıkabilir. Malum ekonomik şartlar ortada. Biz de bunu kavurma usulü olarak satıyoruz. Porsiyon olarak porsiyonu 25 liraya satıyoruz. Bir porsiyona da 120-125 gram kadar giriyor. Yani fiyatlar bizi ne kadar tatmin ediyor derseniz çok da tatmin etmiyor. Çünkü alış ortada. Bir de yaş ürün piştiği zaman kuruyor. İnsanların da buna göre bir ön yargısı oluyor.
Yani inşallah hasat bol olur. Biz de ucuzlatır vatandaşa hizmet ederiz. Çiğ hali 100 liraya bizim alışımız var. Çiğ zaten satamıyoruz. Yani az olduğu için. Kavurduğumuz zaman da kilo bazına 200'e 200-250 bandında oynuyor. Pazardan alınmış olsa bugün yani 100-120 lira arası değişir ve iri de değil, sıra kestane olarak. Yani ilk çıktığı için çok iri değil, sıra kestane.